Çocuklar bakın, bebeklik oyuncağımızı çıkardık değil mi? Şimdi anneciğim biz bu renkleri birbirine geçireceğiz değil mi? Büyükten küçüğe doğru. Evet.
Gidelim.
Şimdi anneciğim ilk önce biz bunu koyuyoruz bence.
Aa, bunu.
Bunu değil mi? İlk önce hangi renk? Yeşil rengi koyuyoruz değil mi? Sonra sarı. Sonra bunu koyuyoruz bence anneciğim.
Ya.
Hayır, ilk önce onu koyuyoruz. Yanlış koydun. Bunu mu koyuyoruz?
Ya.
Aa, tamam, ilk önce onu geçirelim. Sonra kırmızı renk.
Ya, bunu.
Hayır, yanlış. İlk önce mor, sonra kırmızı. En sona da ördeğimizi koyuyoruz. Değil mi anneciğim?
Bir daha, bir daha.
Evet, bir daha yapalım. Bir daha gösterelim anneciğim. Evet, bir daha gösterelim. Evet, bir daha gösterelim. Arin yapıyor şu an çocuklar.
Bunu.
Evet, yok.
Bunu.
Evet, ilk önce onu koyuyorsun.
Bunu.
Tamam, koy o zaman anneciğim. Evet, doğru. İlk önce yeşil, sonra sarı, sonra turuncu. En son olarak mor.
Ya. Bunu.
Hayır, moru koyuyorsun anneciğim. Yanlış biliyorsun.
Bunu.
Tamam, ilk önce, hayır, ilk önce mor. Mor, sonra kırmızı, en sona da ördeğimizi koyuyoruz değil mi? Çok güzel, bakın arkadaşlar, oldu. Evet çocuklar, bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.